Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte flüt çalmayı öğreneceğiz. Yani flüt çalacağız. Bu arada flütüm kırmızı. A yüz birden almıştım. Eğer bulabilirseniz siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi saçım biraz dağınık. Çünkü birkaç gün önce örmüştüm ve açmadım hala. Ondan biraz dağınık görünebilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi flüt çalacağız. Şöyle yapayım. Flüt çalacağız arkadaşlar. Can da gelecekti ama gelmedi. Neden? Çünkü flütünün altı kırık ve şu anda telefonla telefona bakıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi flüt çalacağız. Flüt çalacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben flütümü almıştım bir, bir, bir iki ay önce ve şimdi sizlerle birlikte flüt çalmaya, flüt çalmaya çalışmaya karar verdim, videosunu çekmeye. Şimdi arkadaşlar hemen ben hemen ben araştırayım nasıl flüt çalacağımızı ve başlayalım. Evet arkadaşlar, ben iyice bir araştırdım. Flütümüzün böyle arkasında küçük bir nokta var. Böyle noktaya elimizle bastırıyoruz ama şöyle bir dakika. Ha, elimizde izi çıkana kadar bastırıyoruz bu iz. Bastırdık ya. Şöyle elimizde bir noktaların üstüne kapatıyoruz. Ama sıkıca basıyoruz ve flütümüzü çalmaya başlıyoruz. Eğer sıkıca kapatmazsak hava kaçar ve arkadaşlar flütümüzü flütümüzden kötü bir ses çıkar. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar, sizlerle flüt çalışması yaptığım için. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapalım, başlayalım. Derin bir nefes alalım arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı çünkü hava kaçtı. Baştan yapacağım arkadaşlar. Hava kaçtığı için olmadı. Şimdi daha sert bastıracağım ve baştan yapacağım. Arkadaşlar bir dakika, şarjım az olduğu için uyandırıcı geldi. Şarjım on beş ise mesela on beş yüz çıkıyor. Ondan şimdilik arkadaşlar kısa bir video kısa bir video olacağa benziyor. Evet, şimdi flütümüzü baştan çalalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence bu seferki. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir yer var. Oraya eğer elimizi böyle bastırırsak gene kötü bir ses çıkar arkadaşlar. Bu arada dişlerimizin ağız kısmına değmemesi gerekiyor. Böyle olması gerekiyor. Değerse gene olmaz. Hava kaçar. Yani hava kaçıyor değil de kötü bir ses çıkar gene. Arkadaşlar sizin flütünüz var mı? Varsa like atıp abone olmayı unutmayınız. Flütünüzün rengi hangi renk? Onu, onu yorumlarımıza yazabilirsiniz. Flütünüzün rengi kırmızı, pembe ve mavi ise arkadaşlar like atıp abone olunuz. Flütün yoksa yoksa flütünüzün rengi siyah, beyaz veya sarı ise bu işaretine basıp abone olmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar Can'ın flütü mavi. Şöyle mavi ama alt kısmı kırık. Bantladık ama olmadı arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyoruz. Güle güle, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum, yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.